iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılı Sınavla öğrenci alacak öğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınava yönelik Mayıs ayı örnek soruları. Sözel bölüm. Türkçe örnek soruları. İlk soru grafiğe dayalı olduğu için okunmamıştır. İkinci soru. Aşağıdaki an-, aşağıda anlatılan şehirlerin hangisinde bu bilgilerin tümüne yer verilmiştir? Bu bilgiler isminin ne anlama geldiği, ikinci gelir kaynağı, üçüncü coğrafi konumu ve dördüncü halk arasında nasıl anıldığı. A şıkkı. Endonezya'nın başkenti ve en büyük şehri olan Jakarta'nın bir diğer adı Big Durian'dır. Jakarta, kendisine has iklimi, bitki örtüsü ve doğal güzellikleri sayesinde seyahatiniz boyunca sıkılmayacağınız bir şehirdir. Monas, Ancol Rüya Parkı, Endonezya Minyatür Parkı şehirde gezilecek yerler arasındadır. B şıkkı. Bir Güney Asya ülkesi olan Bangladeş'in başkenti Dhaka, dünyanın en fazla nüfusuna sahip yedinci şehridir. Çok kalabalık olduğu için şehirde bisiklet taksi uygulaması yaygındır. Halk, halk arasında camiler şehri olarak bilinir. Sıcak, yağışlı ve nemli bir iklimi vardır. C şıkkı. İskenderiye beş milyonu aşan nüfusuyla Mısır'ın Akdeniz kıyısındaki büyük şehirlerindendir. Önemli bir sanayi bölgesi olan İskenderiye, ülkenin dış ticaretinin büyük bir bölümünü karşılar ve ismini Makedonya Kralı İsken-, İskender'inden alır. D şıkkı. Kuzey Afrika'nın batısında, Fas'ın orta kısmında yer alan Marrakeş'in kelime anlamı Tanrı'nın ülkesidir. Toprağının kızıl renkli olmasından dolayı bu ülkede yaşayanlar ona Kızıl Şehir demektir, demektedir. Marrakeş, dünyanın en çok tercih edilen turizm merkezlerinden biri olduğu için ülke ekonomisine büyük katkı sağlar. Üçüncü soru. Bu parçanın sonuna tıpkı bunun gibi bir konuşmacının da konuşmasından önce dinleyicilerin nelere ilgi duyduğu noktasında titizlik göstermesi gerekir cümlesi getirilirse aşağıdakilerden hangisi yapılmış olur? Büyük firmalar bir yerde mağaza açılmadan önce araştırmalar yaparlar. Bu araştırmalarda mağazanın açılacağı bölgeden gün geçti, günde kaç kişinin geçtiği, geçenlerin yaşı, cinsiyeti ve beğenileriyle ilgili veriler toplanır. Devamına getirilecek soruyla beraber tıpkı bunun gibi bir konuşmacının da konuşmasından önce dinleyicilere ne, nelere ilgi duyduğu noktasında titizlik göstermesi gerekir cümlesi getirilirse aşağıdakilerden hangisi yapılmış olur? A şıkkı ilişkilendirme, B şıkkı oyalama, C şıkkı eleştiri ve D şıkkı betimleme.
Dördüncü soru. Numaralandırılmış betimlerden hangileri iyi kitapları okumak, bu kitapların yazarlarıyla konuşmak gibidir sözü ile aynı iletiye sahiptir? Ben birinci. Ben de iyi olan ne varsa hepsini kitaplara borçluyum. Bu kitap sevdalısıyım ben. Kitaplardan ve yazarlarından söz ederken büyük bir heyecan duymamam imkansız. Bu ilginç gelebilir size ama bir gerçek. Hatta belki de yaşadığım duygulara bir insanın coşkun hevesleri denebilir. Ne denirse densin bu sevdadan kurtulmam olanaksız. İkinci. Her kitaptan kulağıma bir ses gelir. Bu öyle bir sestir ki sanki bir vapurdan belediye otobüsüne, bir kişinin çocukluğundan yetişkinliğine, başka bir deyişle farklı mekanlara ve zamanlara değin uzanır. Ses bana ne denli güçlü bir çarparsa fikir mağaramda o, ara, o oranda yankı bulur. Yazarı sayfa sayfa dinledikten sonra söz sırası benim zihnimde beliren duygu, düşünce ve çağrışımlara gelir. Üçüncü. Bir yazar olarak şunu söyleyebilirim ki kitaplar bana yaşamda yol gösterir. Gerçi yaşamı az çok tanırım ama yine de okuduğum her şey insanın bilmediğim veya daha önce fark etmediğim bir yanını bulup çıkarmış, önüme sermiştir. Belki de koca bir kitapta beğeneceğim tek bir cümle bulabilirim ama bu tek cümle beni insanlara yaklaştırabilir. İyi kitapları okumak, bu kitapların yazarlarıyla konuşmak gibidir sözüyle aynı iletiye sahip olan şıkkı arıyoruz. A şıkkı yalnızca birinci, B şıkkı yalnızca ikinci, C şıkkı birinci ve üçüncü, D şıkkı ikinci ve üçüncü. Beşinci soru. Grafiğe dayalı olduğundan bu soru okunmamıştır. Altıncı soru. Bu tanıma göre dizelerin hangisinde mecaz anlam örneği yoktur? Tanım, mecaz anlam bir kelimenin gerçek anlamının dışında başka anlamlara gelecek biçimde kullanılmasıdır. A şıkkı. Şurada yeşil gözlü bir çocuk, naylon geçirmiş şapkasına, Ferit'e benzettim azıcık, kim bilir belki de başkasına. B şıkkı. Ufacık yüzünü gördüm kahvenin samında. Önümden el ele vermiş çocuklar geçiyorlardı. Bir kırlangıç havayı yarıp geçti, gökyüzü neredeyse düşecekti. C şıkkı. İstanbul'da serin mevsim sonbahar, hazin bir musiki tadıyla başlar. Adım ağırlarla dolaşır semt semt. D şıkkı. Seni bekliyordum yağmur, küçük yağmur. Ekinlerim için değil kendim için. Hani ellerinle bende yeşerttiğin o yağmur kokulu düşüncelerin için. Yedinci soru. Çocukluk ve ergenlik boyunca artış gösteren, yetişkinlikte en yüksek seviyeye ulaşan göz kırpmanın öncelikli amaçlarından biri, gözü sürekli olarak nemli tutma çabasıdır. Gözün ön tarafında bulunan ve dış dünya ile temas eden bölüm, Bebeklerde yetişkinlere kıyasla daha küçük olduğu için bebek gözü daha geç kurur. Yani daha daha fazla nemlendirme gerektirir. Bebeklerin uyku süreleri de gözlerinin daha uzun süre nemli kalmasına olanak sağlar. Yetişkinler yüksek dikkat veya görsel takip gerektiren durumlarda daha az göz kırpma eğilimindedirler. Ayrıca bebeklerin dış dünyayı sürekli anlamlandırma ve tanımaya odaklanma çabalarının da göz kırpma sayısını azalttığı düşünülmektedir. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir? bir. Göz kırpmaya etki eden birçok faktörün bulunduğuna. iki. Bir işe odaklanıldığında göz kırpma sayısının yükseldiğine. üç. Yaş ilerledikçe gözün nemli tutma ihtiyacının arttığına. Şıklar: A şıkkı yalnız bir, B şıkkı bir ve üç, C şıkkı iki ve üç, D şıkkı bir, iki ve üç. Sekizinci soru. Bir yazarın kendisine yöneltilen sorulara verdiği cevaplar şunlardır. İkisi birbirinden ayrılabilir şeyler değil. Bu herkeste olması gereken bir hassasiyet aslında. Harfler sesleri temsil ediyor. Kağıdın üzerinde yazılan harflerden topluca bir ses çıkıyor. Bu sesi düzenlenmesi gerekir. Yazarın sesler tarafından tefaddüsünün eline bırakılırsa tatsız bir gürültüye dönüşür. iki. Yazma amacım ilk gün neyse şimdi de o. Kendimi ifade edebilmek, bu nedenle adımın çok sıkça anıldığı ödülleri alıp alamamam hiç önemli değil. Önemli olan önceki romanlarımdan daha iyi birkaç roman yazabilmek. Ben, insanlar müsaade ederlerse, birkaç roman daha yazıp bu işe nokta koymak istiyorum. üç. Hayatımın en olgun dönemini yaşıyorum. Bu yüzden okurken daha seçici davranıyorum. Bugünlerde denemelerime merak sardım. Ayrıca yeni çıkan öykü ve romanları da elimden geldiğince takip etmeye çalışıyorum. Pek azını beğeniyorum. Güzel bir metinle karşılaşınca da kendim yazmış gibi heyecanlanıyorum. Aşağıdaki sorulardan hangisi bu cevapların herhangi biriyle ilişkili değildir? A şıkkı. Son zamanlarda ne tür yazılar okuyorsunuz? B şıkkı. Yazmak beste yapmak gibidir. Sözüyle ne anlatmak istiyorsunuz? C şıkkı. Yazmak ve okumak arasında nasıl bir ilişki vardır sizce? D şıkkı. Edebiyat ödüllerinin sanatın üzerindeki etkisi nedir? Dokuzuncu soru. Modern çağda şöyle bir problem var. Hep başka bir yerde olmak istiyoruz. Bulunduğumuz yer bize hiç mutluluk vermiyor. İnsan hep başka iklimlerin yeşil kırlarına özlem duyuyor. Bir yere tatile gittiğinde acaba buraya değil de başka bir yere gitseydim daha mı iyi olurdu diye düşünüyor. Seçemediği her şey için sıkıntı hissetmeye başlıyor. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen görüşü desteklemektedir?
A şıkkı. Günümüzde her birimiz ağ vatandaşıyız artık. Ağı bir kez yakalamaya görün, onun gerçekliği sizin gerçekliğiniz oluverir. Böylece sanal alem gerçek hayatımıza bulaşır ve gerçeklikle olan bağımız belirgin olmaktan çıkar. B şıkkı. Herkesin önünde ekrana baktığı bir çağda kimse değerinin diğerinin yüzüne bakmıyor. Halbuki bu insanlar bizi biz kılan şeylerden biri, mu- muhatabımız yüzünden, sesinden, duruşundan onu okuyabilmektir. İnsan olmak halden anlamaktır. C şıkkı. Anlamak için zaman gerekir. Zaman ve mekan. Konuşmanın yanında susmak, birbirinin söylediğine dikkat kesilebilmek, kalbini dostunun kalbine yaklaştırmak gerekir. D şıkkı. Yaşantı oburluk içerisindedir. Ne kadar çok yaşantı tüketirsem o kadar mutlu olurum. Şeklinde bir yanılgımız var. Halbuki sahip olduklarımızla da mutlu olabiliriz. onuncu soru. Bu açıklamalara göre bir yazının kusursuzluğu eklenecek bir söz kalmamasıyla değil, çıkarılacak bir söz kalmamasıyla ölçülür. Cümlesine aşağıdaki kavramlardan hangisinin önemi vurgulanmaktadır? A. Açıklık, anlatımın hiçbir tartışmaya yol almayacak şekilde anlaşılır olmasıdır. Akıcılık, anlatımı söylenişi kolay sözcüklerin kullanılmasıdır. Özgünlük, anlatım nitelikleri bakımından benzer farklılıklar olmasıdır. Duruluk, anlatıma gereksiz bir sözcüğün bulunmamasıdır. Cümle, bir yazının kusursuzluğu eklenecek bir söz kalmamasıyla değil, çıkarılacak bir söz kalmamasıyla ölçülür. Vurgulanan önlem, önemler: A. Açıklık, B. Akıcılık, C. Özgünlük, D. Duruluk. Türkçe cevap anahtarı: bir. Bursa, iki. Denizli, üç. Adana, dört. Bursa, beş. Ceyhan, altı. Adana, yedi. Bursa, sekiz. Ceyhan, dokuz. Denizli ve on.
iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılı sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınava yönelik Mayıs ayı örnek soruları.
Denizli.
Sözel bölüm. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük örnek soruları. Birinci soru. Tevfik Paşa bu sözüyle İtilaf Devletleri'nin hangi amacını boşa çıkarmıştır? İtilaf Devletleri Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra toplana-, toplanacak olan Londra Konferansı'na Osmanlı hükümetinin yanında T B M M hükümetini de çağırmıştır. Bu konferansa Osmanlı hükümeti adına Tevfik Paşa, T B M M hükümeti adına Bekir Sami Bey katılmıştır. Konferansta söz sırası Tevfik Paşa'ya geldiğinde ben sözü Türk milletinin hakiki temsilcisi olan T B M M delegesine bırakıyorum demiştir.
A şıkkı. Anadolu topraklarını işgale başlama. B şıkkı. Türk delegeler arasında ikilik çıkarma. C şıkkı. Düzenli ordunun kurulmasını engelleme. D şıkkı. Türk milletini milli mücadeleden vazgeçirme. İkinci soru. Buna göre Erzurum Kongresi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Erzurum Kongresi. Toplanma amacı. Doğu Anadolu, Doğu Anadolu'da kurulmak istenen Ermeni devletine karşı mücadele etmek. Alınan kararlardan bazıları. Her türlü yabancı işgaline karşı Osmanlı hükümetinin dağılması durumunda hep birlikte direniş ve savunma yapılacaktır. Hristiyan azınlığa siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozucu ayrıcalık verilemez. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Manda ve himaye kabul olunamaz. A şıkkı. İstanbul hükümeti ile birlikte hareket edilmiştir. B şıkkı. Tüm yurdu ilgilendiren kararlar alınmıştır. C şıkkı. Toplanış amacı bakımından bölgeseldir. D şıkkı. Tam bağımsızlık ilkesi vurgulanmıştır. Üçüncü soru. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Büyük Millet Meclisi bir savaş meclisi olmasından ötürü yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin tümünü kendinde toplamıştır. Üyeleri tamamen Türklerden oluşan mecliste farklı düşüncelere sahip milletvekilleri olmasına rağmen partileşme olmamış, bütün milletvekilleri milli iradeye saygılı bir şekilde görüşlerini özgürce ifade edebilmiş, ülkenin çıkarlarını savunma konusunda birleşmişlerdir. Bununla birlikte meclis iş-, işgalcilerin ve İstanbul'daki yönetimin baskılarına boyun eğmeden milli çıkarları korkusuzca savunmuş, karşılaştığı pek çok sıkıntıya rağmen çalışmasını bir an bile durdurmamıştır. Buna göre Büyük Millet Meclisi'nin bir. Olağanüstü yetkilere sahip, iki. Demokratik, üç. Milli özelliklerinden hangilerine sahip olduğu söylenebilir? A şıkkı yalnız bir, B şıkkı bir ve iki, C şıkkı iki ve üç, D şıkkı bir, iki ve üç. Dördüncü soru. Buna göre Amasya görüşmeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Temsil heyeti adına Mustafa Kemal'in, İstanbul hükümeti adına ise Bahriye Nazırı Salih Paşa'nın katıldığı Amasya görüşmelerinde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Vatanın bütünlüğünün ve bağımsızlığının korunması esastır. Müslüman olmayan topluluklara siyasi ve sosyal dengemizi bozacak haklar verilmeyecektir. Mebusan Meclisi açılacak ve milletvekili seçimleri serbestçe yapılacaktır. A şıkkı. Milli iradenin yönetime yansıtılması amaçlanmıştır. B şıkkı. İstanbul hükümeti temsil heyetini resmen tanımıştır. C şıkkı. Toplumda kültürel birlikteliğin sağlanmasına çalışılmıştır.
D şıkkı bağımsızlığı tehdit edecek tüm girişimlere karşı çıkılmıştır. Beşinci soru. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de T B M M hükümeti ile Sovyetler Birliği arasında imzalanan Mos-, Moskova Dostluk Antlaşması'na göre Doğu sınırı büyük ölçüde çizilmiş, Batum, Misak-ı Milli sınırları içerisinde olmasına rağmen Gürcistan'a bırakılmıştır. Ayrıca taraflar bu anlaşma sonrasında uluslararası ilişkilerde birbirlerine zarar verecek faaliyetlerde bulunmayacaklarını kararlaştırmışlardır. Bunun yanında Sovyet yönetimi kapitülasyonların kaldırıldığını kabul etmiş ve Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında yapılan bütün anlaşmaların geçersiz olduğu ilan edilmiştir. Buna göre Moskova Antlaşması ile ilgili bir. Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir. iki. Ekonomik bağımsızlığa katkı sağlanmıştır. üç. Sovyetler Birliği T B M M'nin varlığını tanımıştır. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A şıkkı yalnız bir, B şıkkı bir ve iki, C şıkkı iki ve üç, D şıkkı bir, iki ve üç. Cevap anahtarı bir. Bursa, iki. Adana, üç. Denizli, dört. Ceyhan, beş.
iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim.
Denizli. Öğretim yılı sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınava yönelik Mayıs ayı örnek soruları. Sözel bölüm. Din kültürü ve ahlak bilgisi. Örnek soruları. Birinci soru. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu kapsamda değerlendirilemez? İslam dini can, akıl, mal, nesil ve dinin korunmasına özen göstermiş, bu değerlerden her birinin varlığını, sürekliliğini ve korunmasını sağlayan hükümler koymuştur. A şıkkı. Rabbim kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, anaya babaya iyi davranmamı, iyi davranmanızı kesin olarak emretti. İsra suresi yirmi üçüncü ayet. B şıkkı. Kendi kendinizi tehlikeye atmayın. Bakara suresi yüz doksan beşinci ayet. C şıkkı. Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. Talak suresi yedinci ayet. D şıkkı. Aranızda birbirinizin mallarını haksız yere yemeyin. Bakara suresi yüz seksen sekizinci ayet. İkinci soru. Bir mümin aç bir mümini doyurursa Allah da o kimseyi cennet meyveleriyle doyuracaktır. İki kişinin arasını düzeltmen sadakadır. Yoldaki rahatsızlık veren bir şeyi kaldırman da sadakadır.
Bir kimse ağaç diker de o ağacın meyvesinden bir insan veya hayvan yerse bu, o ağacı diken kimse için sadaka olur. Bu hadislerden hareketle. bir. Sadaka kapsamlı bir yardımlaşma şeklidir. iki. İslam dini yardımlaşma ve dayanışmayı teşvik eder. üç. Yardımlaşmada gösterişten kaçınılması esastır ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? A şıkkı yalnız bir, B şıkkı bir ve iki, C şıkkı iki ve üç, D şıkkı bir, iki ve üç. Üçüncü soru. Bu metinde aşağıdaki kavramlardan hangisine değinilmemiştir? İnsan evrendeki biyolojik yasalara göre hayatını sürdürür. Onun sağlıklı olması, hastalanması, iyileşmesi ve ölümü de bu yasalar çerçevesinde gerçekleşir. İslam'da sağlığın korunması esas ilke olmasına rağmen insan bazen çeşitli sebeplerle sağlığını kaybedebilir. Bu durumda doktora başvurur, ilacını kullanır ve sonuçta şifayı Allah'tan bekler. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Huzame isminde bir sahabenin biz hastalıklardan korunmaya çalışıyoruz, dua ediyoruz ve tedavi oluyoruz. Bunlar kaderi değiştirir mi? Sorusuna hastalıklardan korunmaya çalışmak, dua etmek ve hastalanınca tedavi olmak da kaderdir diye cevap vermiştir. Bu durumda bir kişinin sağlığı konusunda gerekli özeni göstermeyip bunu kadere yüklemesi İslam'a uygun bir tutum değildir. A şıkkı adalet, B şıkkı irade, C şıkkı tevekkül, D şıkkı sorumluluk. Dördüncü soru. İnsanoğlu kıyamet gününde şu beş şeyden hesaba çekilmedikçe Rabbinin huzurundan bir yere kımıldayamaz. Ömrünü nerede ve nasıl tükettiğinden, gençliğini nerede geçirdiğinden, malını nereden kazanıp nereye harcadığından, bildiğiyle amel edip etmediğinden. Bu hadisi dikkate alan bir kişi de bir. Kazancının helal olmasına özen gösterme. iki. Hayatını faydalı şeyler yaparak değerlendirme. üç. Eylemlerinden sorumlu olduğu bilinciyle hareket etme. Tutum ve davranışlarından hangilerinin gelişmesi beklenir? A şıkkı yalnız bir, B şıkkı bir ve iki, C şıkkı iki ve üç, D şıkkı bir, iki ve üç. Beşinci soru. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi kaza kapsamında değerlendirilir? Kaza, Allah'ın ezelde takdir ettiği şeyleri yeri ve zamanı gelince ilim, irade ve takdirine uygun olarak yaratmasıdır. A şıkkı. Baharın gelişiyle birlikte ağaçlar çiçek açtı. B şıkkı. Sağlıklı yaşamak istiyorsan spor yapmalısın. C şıkkı. Akıl insanı diğer varlıklardan ayıran en önemli özelliktir. D şıkkı. Erozyonu önlemek için ağaçlandırmaya önem verilmelidir.
Cevap anahtarı. bir. Ceyhan, iki. Bursa, üç. Adana, dört. Denizli, beş.
iki bin on dokuz iki bin yirmi Eğitim ve Öğretim Yılı Sınavla Öğrenci Alacak Ortaöğretim Kurumlarına İlişkin Merkezi Sınava Yönelik Mayıs ayı Örnek Soruları.
Adana.
Sözel Bölüm. İngilizce Örnek Soruları. Birinci soru. Read the conversation and answer the question. Daisy, what do you like doing in your free time? Janet, I don't miss any place. I am also fond of jazz and pub, but I dislike playing an instrument and playing team sports. Sam, I enjoy buying new things. I also like doing sports. However, painting and seeing a play are unbearable for me. According to the conversation above, which of the following are the most appropriate activities for Janet and Sam? A. Janet playing volleyball, joining a guitar course. Sam going to the shopping mall, doing basketball training. B. Janet watching a play, going to a concert. Sam going to the theater, joining a drawing course. C. Janet swimming, playing the piano. Sam watching a play, visiting an art exhibition. D. Janet listening to music, going to the theater. Sam cycling, going shopping. İkinci soru. Read the text, look at the table and answer the question. Simon is playing, planning to go to a, a book fair on Saturday afternoon with his friends. He sends his friends a message to invite them to the fair. The table below shows his friends' plans for Saturday. Betty, going to a concert with Jane, four P M to seven P M. Carl, visiting grandparents, ten A M to one P M. Tom, doing sports, nine A M to twelve P M. Lily, seeing a new play, three P M to seven P M. According to the information above, which of the following is not an appropriate reply to Simon's invitation? A. Hi buddy, that's a good idea. I can join you after my football training. B. Simon, the activity sounds a bit boring, but I will be there after our family breakfast. C. Hello Simon, that's really awesome, but I will go to the cinema with my sister. Hey, that's cool, but in the afternoon I will go and listen to my favorite band. Üçüncü soru. Read the text and answer the question. My parents are going to have some guests for a party at home tonight. We are all very excited. All of us are doing something. We are helping each other. My mother is baking the chicken and my father is preparing the salad. I'm making the desserts and my sister is setting the table. Which of the following has an answer in the text? A. Why are they having a party? B. When is the party going to be? C. Who is preparing the drinks? D. Which desserts is Mike making?
Dördüncü soru. Read the conversation and answer the question. Customer service. Hello, how can I help you? Alice. Hi, I want to book a flight ticket from London to New York. Customer service. Sure, one way or return? Alice. Return. Customer service. <coughs> Can you tell me the dates on which you want to travel? Alice. June fifteenth and June twenty-sixth. Customer service. Can I have your name and phone number, please? Alice. Alice Black. zero nine five zero two three four five six seven and eight. Customer service. Your flight is reserved. Have a good flight. Which of the following does not have an answer in the conversation about? A. What is the phone conversation about? B. What is the destination of the flight? C. What are the dates of the flights? D. What is Alice's reason for traveling? Beşinci soru. Read the text, look at the visual and answer the question. Sally and her friends answered a survey to learn if they are inter- internet addicts. Here are their answers. one. Do you play online games every day? two. Do you use the internet to do your homework? three. Do you have more than two social media accounts? four. Do you comment on all of your friends' photos? five. Do you spend more than three hours online every day? If you have answered more than three of the questions with yes, you are an internet addict. Sally. one. No. two. Yes. three. Yes. four. Yes. five. Yes. Tom. one. Yes. two. No. three. Yes. four. Yes. five. No. Maria. one. No. two. Yes. three. No. four. Yes. five. No. Jack. one. Yes. two. No. three. Yes. four. Yes. five. Yes. Which of the following is not correct according to the results of the survey? A. Sally and Maria use the internet to get help for their lessons. B. Tom and Jack spend more time on the net than the others. C. All of them share their opinions about their friends online. D. Two people are internet addicts according to results. Cevap anahtarı İngilizce. bir. Denizli, iki. Ceyhan, üç. Bursa, dört. Denizli, beş. Bursa.